İstiyor, mutlu ediyor.
Bunlar ne hissediyor Berat'cığım?
Anneciğim
Çek elini. Bunlar ne hissediyor?
çok mutlu gülüyorlar.
Çok mutlu gülüyorlar. Bu ne yapıyor Berat'cığım?
Anneciğim arabaları boyasın.
Tamam, sonra boyarız. Bunlar ne yapıyor Berat?
Onlar kız, o da babası kızmış.
Kızmış mı?
Evet.
Hmm, acaba neden çocuğa kızmış?
Çünkü öyle yapmış.
Hmm, bu ona kızmış mı?
Tabii ki kızmış. O zaman arabaları boyuyor.
Hmm. Tamam. Bak Berat, bunlar ne yapıyor?
Bu gülüyor, bu da ağlıyor.
Bu gülüyor, bu da ağlıyor. Sence neden bunlar ne yapıyor?
Çünkü üst üste de ağlattınız.
Bak bak buraya bak Berat. Berat. Bunlar dalga mı geçiyorlar arkadaşınla?
Evet, dalga.
Dalga geçmek doğru bir şey mi sence?
Tabii ki doğru bir şey.
Değil.
Tabii değil.
Doğru bir şey değil, değil mi anneciğim?
Tabii ki değil.
Do- dalga geçilmez değil mi?
Dalga geçilmez.
Evet. Bunlar ne yapıyor Berat? Bak bakalım bu resme.
Bu da üzülmüş.
Üzülmüş mü?
Tabii.
Hangisi üzülmüş sence? O, o üzülmüş değil mi? Şu.
Evet, su.
Şu üzülmüş. Bunlar niye o oyunlarını almak istememiş ki arkadaşını?
Hala çekmek için.
<laughs> Halay mı çekmişler ki bunlar? <laughs>
Ve hala çekiyorlarmış.
Hmm, yok annem. Bunlar birleşmişler, bu arkadaşını oyunu almamışlar. Sence doğru bir şey mi?
Tabii ki doğru bir şey değil.
Evet, aferin sana.
Anneciğim her yerini boyadım.
Tamam. Berat bak, bun, ne yapıyor bunlar?
Onları da akıyor.
Takıyor değil mi?
Bu
Berat bunlar ne yapıyor?
ders isimlere bakıyor.
Bu ne yapıyor Berat? Berat. Bu ne yapıyor?
O da hemen vermiş arkadaşına.
Kaç tane elması var burada?
Bir, iki.
İki tane elması var. Birini arkadaşına veriyor değil mi?
Evet, arkadaşına bak.
Paylaş, paylaşmak güzel bir şey değil mi?
Tabii ki.
Bu ne yapıyor Berat? Buraya bak. Berat. Bu ne yapıyor annem?
Bu da her yerden koşuyor.
Elinden mi tutmuş arkadaşının?
Evet.
Hmm. Arkada bunlar mutlu mu görünüyor?